17.01.2009 tarihinde 26 numaralı fatura ile Kudret Ticaret'ten 9 adet Arçelik buzdolabı alınmış. KDV'li tutarı olan 20 milyon 160 bin Kırgız somuna karşılık Uğur Dokel'in verdiği 14 milyon Kırgız somluk senet ciro edilmiştir. Kalanı için de çek verilmiştir. İlk işlem olarak satın alma işlemini gerçekleştireceğiz. Satın alma, hareketler, alım faturası. Değiştirle girip inceleyelim. İşlem numaramız, tarihimiz 17.01.2009. Evrak numaramız 26. Kudret Ticaret'ten aldık. Arçelik buzdolabı 9 adet. Her birisi 2 milyon somdan. %12 KDV. KDV'siz tutarımız toplam 18 milyon. KDV tutarımız 2 milyon 160 bin ve toplamda 20 milyon 160 bin somluk satın alma işlemini gerçekleştirdik. Kudret Ticaret eğer daha önce cari hesabımızda yoksa oluşturacaktık. Kaydettik, satın alma işlemini tamamladık. Sıradaki işlemimize devam edelim. Uğur Dokel'in verdiği 14 milyon somluk senedi ciro edeceğiz. Senet cirosu için finans içerisinden, hareketlerden çek senet işlemleri, senet çıkış cari hesaba diyoruz. Değiştirle giriyorum. İşlem numaramız, tarihimiz, senedi Kudret Ticaret'e verdik. Buradan ciro seçeneğiyle seçiyoruz. Hangi senedi aktaracaksak aralık çubuğuyla, spacebar ile seçiyoruz ve aktar tuşuna basarak buraya alıyoruz. Gördüğünüz gibi 20.04.2009 tarihli 14 milyon somluk senet yerel para birimi ile ciro edildi. Kaydediyoruz, işlemi tamamlıyoruz. Sıradaki işlemimiz senet cirosundan sonra kalan miktar için çek veriyoruz. Çek verme işlemini gerçekleştirelim. Gene hareketlerden çek senet içerisindeyiz. Bu sefer çek çıkış diyeceğiz. Cari hesabı çek çıkış diyoruz. Yeni dediğimizde yeni bir kart açıyor. Daha önce oluşturmuş olduğumuz İşlemi tekrar açıyorum. İşlem numaramız, tarihimiz, çeki verdiğimiz şirketin adı ve kodu Kudret Ticaret ve burada kendi çekimizi işaretliyoruz. Çekin vadesi giriliyor. Özel kodu giriliyor ve tutarı yazıyoruz ve bankayı seçiyoruz. Daha önce yapmıştım. Değiştirle gireceğim. Gördüğünüz gibi burada kayıtlar girilmiş vaziyette. 6 milyon 160 bin som kalan miktarımız. Aynı işlemi buradan da takip edebiliriz. Aldığımız malın normal miktarı, KDV tutarı, ciro ettiğimiz alacak senetlerimiz ve banka hesabından verdiğimiz çekimiz. Burada görüldüğü gibi çek çıkış işlemi 30.06.2006 320.0006 Kudret Ticaret 17.01.2009 tarihli çekimizi çıktık. Kaydediyor ve işlemi tamamlıyoruz.